Herkese merhabalar TGRT stüdyolarından. Diyabet hastaları obezite ameliyatı olabilir. Hatta biz özellikle obezitenin kendisi diyabete sebebiyet verdiği için obezite ameliyatı olmalarını öneriyoruz. Obezite ameliyatlarının bildiğiniz gibi iki tipi var. Bir tüp mide, birisi de işte bypass çeşitleri var. Diyabetin ön planda olduğu hastalarda özellikle biz bypass çeşitlerini gündeme alıyoruz. Ancak diyabet çok ön planda değilse, hastanın daha çok kilo problemi varsa burada tüp mideyi ön plana alıyoruz. Ancak hastada kilo illa olmayabilir, sadece diyabet olabilir. Bunlarda da diyabet ameliyatlarını öneririz. Zaten tek başına tüp mide ameliyatı olup hasta kilo verdiği zaman, ki vereceği kiloya da bağlı olarak işte 40 kilo, 50 kilo gibi yüksek oranda kilolar verecek. Bu kiloları verdikten sonra zaten diyabet hastalığının kendiliğinden de ortadan kalktığını görüyoruz. Bu yüzden sorunun cevabı olarak evet, diyabet hastaları obezite ameliyatı olabilir ve olmasında da büyük bir fayda var.